Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Slovakya'nın başkenti Bratislava'dayız. Buranın e, tarihi yerlerini, kalelerini gibi yani şehrin birçok noktasını gezmeyi düşünüyorum. Dünkü Macaristan'daki çektiğim videolardan dolayı birazcık hafızamda e, dolu. Telefonun hafızası e, yetmeyecek gibi duruyor ama çekebildiğim kadar e, sizlere burayı aktarmaya çalışacağım. Şimdi e, Bratislava'nın e, kalesine gidiyoruz. E, oraları size göstermeye çalışacağım. Efendim e, bu şekilde. Şimdi şehrin sokaklarını birazcık size göstermek istiyorum. Az önceki geçtiğimiz meydan daha da güzeldi. Ee, birçok yerde yeni nesil araçlar, son model araçlar var demek ki. Ve burada e, Slovakya'da e, şöyle diyeyim, Slovakya'nın kendi para birimi değil de avro kullanılıyor. E, yemek fiyatları yani ucuz gibi şu anlık. Kahvaltı olarak, yani kahvaltı ile şu an zaten geç olduğu için bir yemek yemeyi düşündüm Mac'ten. Fiyatı ortalama bana hani e, burger'ı, işte kolası, kahvesi gibi gibi şeylerle beraber yaklaşık altı avroyu buldum. Bence gayet ideal bir fiyat. Yani ekonomisi şu anlık gözlemlediğim kadarıyla ilk başlık bu şekilde. Şimdi Bratislava Kalesi'ne doğru giderken geri kalan yerleri de çekmeye çalışacağım sizler için. Bu şekilde kanalıma abone olmazsanız, abone olursanız çok sevinirim. Herkese merhabalar. Bugün Bratislava'da, Slovakya'da Martin Katedrali'ne geldik. İçeriye çekemedim çünkü yasaktı. İçeride klasik, e, diğer ülkelerde gördüğüm gibi klasik kilise tarzı yapmışlar. Burası Bratislava'nın en eski kiliselerinden biri. Aslında Old Town'daki kilise eski. İçerisinde e, mezar odası vardı. Aslında oraya da girebiliyorduk biletle. Burada öğrenci biletleri iki avro. E, diğer normal ticketlar ise dört avro. E, gelirseniz mutlaka burayı da e, gezmenizi tavsiye ederim. E, daha sonra burada e, fotoğraf falan da çekildim. E, beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Şehrin geri kalan kısmını, Old Town'u, Bratislava'nın Old Town'unu gezmeye devam edeceğiz. E, şehri şu şekilde size göstermek istiyorum. Binaların Ee, eski görünümünü korumuşlar. Restore etmişler çoğu yere. Şöyle bir heykel. Aslında heykelden ziyade bu e, burada Benolak diye önemli bir kişiye ait bin yedi yüz altmış iki bin sekiz yüz on üç yılları arasında yaşamış birine ait bir, e, bir anıt büst yapmışlar. Şurada başka bir kişiye ait var. Bu şekilde Old Town'u e, gezmeye devam ediyoruz. Bratislava'nın Slovakya'da Bratislava'nın Old Town'u gezmeye devam ediyoruz. Yine burayla ilgili birçok şeyi çekmeye çalışacağım. Ama havanın hava şartları ve biraz da çoğu yeri yürüyerek gezdiğimiz için ne kadar şeyi aktarabilirsem sizin için aktarmaya çalışacağım. Bu şekilde beni sosyal medyadan e, ve kanalıma abone olarak da takip edebilirsiniz. Bu Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. E, kalede gezdirirken telefon hafızamda olduğu için çekemedim. Şimdi Primate Sarayı'na geldik. bin yedi yüzlü yıllarda e, yapıldı. E, Francis'in kendini imparator ilan ettiği saraylardan biridir diyebilirim. E, bu saray şu an aktif olarak belediye başkanının ikamet ettiği, burada belediye başkanlık görevini yürüttüğü bir saray aslında. Bu şekilde kullanılıyor ama şu an. E, şimdi birazdan içeriye girip içerinin tarihi dokusuna bakmaya devam edeceğiz. Şehrin sokaklarını gösteriyorum. Bu, bu şekilde şehrin sokakları da. E, bu sarayda birçok anlaşma imzalanmış. E, birçok e, padişah, e, padişah diyorum. İmparator burada kendini e, imparatorluğunu ilan etmiş. Böyle bir saray. E, bu kapıdan içeri giriliyor. Daha sonra sarayın içlerine doğru gideceğiz. Burası da sarayın iç kısımlarının avlularından biri. Burada bir heykel var. Klasik e, saray tarzlarına benziyor. Ama e, diğer gördüğüm yerlere kıyaslarsam pek de güzel olduğunu söyleyemem açıkçası. Tabii bu benim fikrim. E, buraya girmeden, avluya girmeden önce de e, iki yabancıların fotoğrafını çektim. E, onlarla da bir güzel e, İngilizcemi geliştirmek adına da konuşmuş oldum. Bu da benim için güzeldi. Ve bu şekilde Bratislava'nın sokaklarını sizlere gösteriyorum.
Herkese tekrardan merhabalar. Bratislava Kalesi'ne doğru giderken Brahma, e, Louis Brahma işte kilisesine, tam ismini söyleyemiyorum tabi. Yabancı bir kelime olduğu için dilim dönmüyor. E, bu kiliseyi gördük. Bu kilisenin önünde işte fotoğraf çekildik. Kilisenin içerisine girmedik ama. E, şimdi diğer durak noktalarımızdan birisi de Bratislava Kalesi, Castle. E, burayı gezeceğiz ve burayı sizin için tan-, size tanıtmayı düşünüyorum. E, bu şekilde kilisenin diğer tarafları da burası. Burada bir otobüs durağı. Burada e, tramvay ve e, tren hatları, metro hatları çok yaygın. Şehirde ve diğer büyük şehirlerde, büyük ülkelerde olduğu gibi. E, bu şekilde kaleye gitmeye devam ediyoruz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu kadar yokuşu tırmanarak e, Bratislava Kalesi'ne gidiyoruz. E, bin sekiz yüzlü yıllarda inşa edilmiş. E, köşeli dikdörtgen e, yapılı bir kale. E, bu kale e, dört kapısı var. Viyana ve Zikmund. Viyana, Zikmund bunlardan ikisi. E, kale ilerleyen yıllarda, yani tam tarihini hatırlamıyorum, bir yıkıma uğruyor bir yangından dolayı. Daha sonra restore edilerek günümüzdeki halini alıyor. Kale tarihi anlamda çok önemli bir noktada yer alıyor aslında. Tuna Nehri'nin Tuna Nehri'nin bir ucu da buradan geçiyor aslında. Ee, bir ve Tuna Nehri'ne hakim olarak tüm bölgeye hakim olan bir tepede yer alıyor bu kale. Kalenin tarihçesinden bahsetmek istedim. Şimdi kaleye az kaldı yolumuz. Çok yokuş tırmandık ve çok, şu an çok yoruldum açıkçası. Ee, bu şekilde kaleye gidince de kaleyle ilgili diğer kısımları da göstereceğim sizlere. Tekrardan merhabalar. Burası da Bratislava Kalesi'nin Castle'ı. Bratislava Castle'ın içerisi. Ve burada küçük bir yer var. Sanırım e, ticketların alındığı yer olabilir. Daha sonra şu diğer taraflar kalenin iç kısımları. Biz az önce e, diğer park, kalenin park gibi e, yürüyüş yolu yapmışlar. Oraları biraz gezdik. Daha sonra kalenin iç kısımlarına doğru yöneldik. Ve şu an kaleyi gezmeye çalışıyoruz. E, geziyoruz. Burada kalenin e, map'i nerede davalar var. Onları göstermişler turistlere. Şurada kaleyle ilgili ufak bir park yapmışlar. Park alanı var. Buradan da e, kalenin iç kısımlarına doğru yöneliyor. Dışarısında çok güzel manzaralar var. Hatta şurayı da sizlere göstermek isterim.
Burada tabii farklı farklı noktalara giden yerler var. Ee, kale Tuna Nehri'nin hakim bir noktasında. Orayı da size göstermeyi düşünüyorum. Şimdi burası da kalenin park kısmı. Burada çocuklar oyun oynuyor. Burada birisi de oyun oynuyordu. Ama oynamaktan vazgeçti. Şu şekilde göstereyim. Burada turistlerin geldiği zaman oturmaları için banklar var. Burası yine çok yüksek bir yer. Şehre tam hakim bir nokta. Yine bir büst var. Ee, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Şuradan şehrin uç noktalarını, şurada Tuna Nehri var. Şu şekilde parkı da size göstereyim. Az önce buradan geldik. Yukarı çıktık, daha sonra e, sizlere Tuna Nehri'ni de göstermek istiyorum. Daha sonra yukarıya doğru çıkacağız. Ve kalenin diğer kısımlarını da gezmeye devam edeceğiz efendim. Ee, yürümeye devam ediyorum. Evet, burası da şehrin diğer bir kiliselerinden biri. Buranın anlatmıştım sanırım geçerken sizlere. Burada şehrin diğer bir kiliselerinden biri. Burada şehri gözlemlemek için teleskoplar da var. İsterseniz buradan da bakabilirsiniz. Ücretinin ne kadar şimdi üstünde yazıyordur, ona da bakarım. Buranın para birimi şu an avro cinsinden. Ee, bir dakikası sıfır nokta beş avro, iki buçuk dakikası bir, beş dakikası iki avrodan başlıyor. Şu şekilde Tuna Nehri'ni göstereyim sizlere. Tuna Nehri'ne hakim bir noktada bulunuyor bu Bratislava Kalesi. Ve bölgeye çok hakim. Bu şekilde anlatmak istedim. Evet arkadaşlar, burası da kalenin iç kısımları. Sanırım değiştirmişler. Eskiden böyle miydi? Nasıldı? Buranın şeyini tam bilmiyorum. Şurada kuyu gibi bir şey yapmışlar. Şuradan aşağıdan bir yere iniliyor. Ee, buranın bilet ofisi kapalıydı az önce. Sanırım şurası kuyu gibi bir yer. Bakayım. Aynen öyle. Kuyu gibi bir yermiş. Şöyle gösterdim. Ve bu şekilde kalenin içinde gezdik. Şimdi birazdan dışarısında göstermeye çalışacağım sizlere. Şimdi kalenin diğer dış kısımlarını göstereyim. Şurada Papa Yannis'in heykeli var. Şöyle gösterelim. sekiz yüz otuz sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam o yıllarda doğmuş. Sanırım kalenin hakimlerinden biri. Şu şekilde kalenin de dışından göstermek istedim. Kale e, şehri çok hakim bir noktasında. Şehrin her tarafına hakim bir noktada. Hemen dışarıda göstereyim. Hemen heykelimiz.
Dış kısmını da göstermeye çalışacağım. Şu an çok rüzgarlı. Ee, sesle ilgili bir sorun olursa şimdiden kusura bakmayın. Svatopluk sekiz yüz kırk altı sekiz yüz doksan dört yılları arasında yaşamış. Ee, Papa Yannis'in e, sekizinci Papa Yannis'in ile beraber sanırım. Evet. Bu şekilde. Şimdi e, diğer şehrin hakim olduğu kısımları. Slovakya'da yenilenebilir enerjiye çok önem veriyor. Hemen şu karşıdan, tam karşıda biraz flulaşacak ama zoomladığımda şu karşıda rüzgar gülleri var. Macaristan'dan gelirken görmüştüm yolda. Şu şekilde şehre çok hakim bir noktada. Hemen şurayı da göstermek istiyorum. Şu karşıdaki köprüde. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, Bratislava'da bayağı gezdik bugün. Güzel yerlerini gördük. Şimdi de Blue Church'a geldik. Mavi Kilise. Sanırım ismini renginden dolayı alıyor olabilir. Buranın birazdan bakacağım tarihi önemli. Kapısında yazıyordur. Genelde hani yazıyor böyle yerlerde. Ee, ondan öncesinde bir yemek yedik. Buraya özgür bir yemek. Yemek. Ee, yaklaşık e, yirmi avro, e, yirmi avro falan verdik. Ama güzeldi, değildi. Buralara kadar gelmişken bunu da yapmadan gitmek olmazdı tabii ki de. Mavi Kiliseyi Blue Church'u da gezdikten sonra yolculuğumuzu sonlandıracağız. İçeride eğer ki izin verirlerse videosunu çekmeye tabii ki de çalışacağım. Şimdiden teşekkürler. İçeri geçiyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Tekrardan merhabalar. İçeriye girdim ama e, videosunu çekemedim. Aslında e, yani görüntü almak yasak diye bir uyarı yoktu. Ancak içeride ibadet yapılıyordu. Ve ben de hani bu yüzden doğru olmayacağını düşündüğüm için e, kayda almadım. Ki ya kimseyi de rahatsız etmek de istemedim bir nevi. Hemen çok fazla durmadan çıktım. E, bu kilise Diğer kiliselere göre biraz daha ufak. Sanırım bir fazla bir tarihi dokusu yok. Ee, onun haricinde şu an ibadetteler. E, kimisi e, günah çıkarıyor e, diyebilirim. Bir oda gibi bir yer vardı. İşte oraya girip karşısında sanırım rahip rahipler oluyordu. İşte karşılıklı konuşup işte anlatıyor gibisine sanırım da öyle bir şeydi. Tam bilmiyorum. Ama böyle bir şeydi. Kilise şu şekilde. Ee, şimdilik bugünlük e, videoyu duraklatıyorum. Yani bitiriyorum. Sonlandırmak istiyorum. Ee, Bratislava'da, Slovakya'da bir gün geçirdim. Bugün de kaldıktan sonra bir gün sonra Viyana'ya geçeceğiz. Orayı da sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beni sosyal medyadan da, sosyal medya adresim Instagram Ozbey Kurucu ve diğer platformlardan da beni takip edebilirsiniz. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Slovakya'dan, Bratislava'dan herkese selamlar. Görüşmek üzere.